Hello.
Hello. Merhabalar.
<laughs>
<laughs> Günaydınlar.
Günaydınlar. Hadi soralım, hiç tatil yerinde doktora gidiyor musunuz? Biz şimdi bugün doktor günü seçtik. Çünkü önce tahliller yapacağız, sonra da malum aşı zamanı geldi. Aşıya gideceğiz hem de T Burhaniye'ye. Hadi gidelim o zaman. Değil mi anneciğim? <laughs> Ruj da rujmuş ha sürdüğüm. <laughs> Uzun süredir bunu sürmüyordum. Seviyorsanız böyle kalıcı rujlar öneririm. Bakın asla çıkmıyor. Bu renk benim tonum değil de normalde benim tonum olsa. Aslında çok ilginç. Mesela bu pembe. Rujun kabında pembe. O yüzden de bunu aldım. Ben sürdüğümde böyle koyu renkli mor gibi bir şey oldu. Mesela ilkim vardı diğer videolarda. O esmer biri. O sürdüğü an pembe oluyor işte. Dudak rengine göre demek ki değişiyor. Onu da bilemiyorsun haliyle o anda deneyemediğin için. Yani o yüzden böyle morumsu bir şeyle şu an geziyorum. Neyse, ne diyordum? Bugün dedim ki sağlık günüydü ama işte tahlilleri dedik ki aile hekiminden yapalım. Gittik aile hekime 9-9.30 gibi kan verme kapandı dedi. Yarına kaldı. Sonra başka özel bir hastanede bir kontrole gidecektim. Bizim o bölümümüz yok dedi. Bu arada yani her yerde olan bir bölümden bahsediyorum. Sadece ne olduğunu belli etmemek için söylemedim şu an. Küçük yerin sağlık durumu bugün benden soruluyor. Gerçekten, çünkü her yerde hasta olabilirsiniz. Yani illa uyduruyorum. Ben İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'daki doktorum bulamayınca. Hadi bir ayağım da İzmir'de, oradaki doktorum bulamayınca. Burası küçük bir yer. Altınoluk'ta sağlığınız bozulduğunda kime ve neye gideceksiniz? Koca bir bölüm nasıl olmaz ya bir tane hastanede? Çok ilginç. Diyelim ki dahiliye. Dahiliye yok yani, öyle bir büyük bölüm yok. Ben bunu şaşırıp kalırım. Ay burada aşı olmasa mıydım acaba? O aşılar iyi saklanıyor mu ki? İlkin ne güzel Amerikan'da olmuştuk. Şimdi Burhaniye, devlete gidiyor aşı olmaya, ama onun öncesinde dediğim gibi bir özel hastane daha varmış. Bakalım oradaki doktorları inşallah beğenirim. Yıllar önce gittim o hastaneye. Hadi kötülemiş olmayayım. Yine aynı bölüm üzerinden kontrol olmuştum. Ve de annem eczacı, onun işte yardımcısının doktoruymuş. Çok memnunum, şöyle memnunum. Ben gittim, o kadar memnun kalmadım ki hani verdiği ilaçları kullanıyorum, hiç yani bana etkisi olmadı. Şimdi yine söylüyorlar o doktor oradaymış, ona gidin mutlaka. Dedim asla gitmem. <laughs> Başka bir doktor varsa ona giderim. Şimdi bakalım başka bir doktor var mı? Saat de 11'e geliyor. 12'de de bunlar araya çıkacaklar. Hadi gideyim ben ya. Bugün de sağlığı ben kurtarayım. Ya da benim sağlığımı onlar kurtarsın.
Starbucks gurmesi gibiyim. Bir sürü yeni yeni şeyler yapmışlar. Bugünkü de ananas tart. Ama sinekli biraz. Babamın bugün doğum günü. Onun niyetine yiyeyim bari bu seferkini. <laughs> Güzel. Bunu yapabilmişler. Biraz çok tatlı ama. Olur ya. Gideri var. Kendi kendime konuşuyorum sanıyor. Annem de bana cevap veriyor. Anne seninle konuşmuyorum ben. Burada konuştuğum insanlar var. İşimi yapıyorum. <laughs> Ya bu ne minnoşluk bu. Arada rüyalar mı görülüyor? Böyle bir çırpınıyoruz falan. Bu ne? Annem arabada müzikli çekim yapsana diyor bana. <laughs> Ama yapamıyorum çünkü neden anneciğim? Öğrendi artık.
Öğrendim. <clears throat> Telif hakkı yermişin.
Evet, bazı videolarım telif hakkına yenik düştü.
Aman aman. Aman aman aman.
Yine de hazırladıktan sonra silmedim arkadaşlar. Sırf sizin için. <laughs> Ama olsun. Başka videolarımı kaptırmak istemiyorum telife.
Dedim takipçilerimiz neşelensin ama baksana ceza yemek varmış.
Ha? Bak yine düşündü sizi.
Ha, tabii.
Annem hep sizi düşünüyor. Vallahi benden çok YouTuber oldu.
Birinci planda. Aa, birinci planda veli nimetlerimiz. <laughs>
Sizi dolar olarak görüyordu.
Ay rica ederim.
<laughs> Şurada açık açık konuşalım.
Yok.
Ayşe eğriye doğru ya da ne doğru öyle bir şey.
Birinci
<laughs>
yok.
Heh.
Birinci planda takipçilerle aramızın iyi olması.
Evet. Aramız iyi mi?
İyi, iyi, iyi. Fena değil.
İyi iyi. Seni seviyorlar.
Fena değil.
Olur olur. Benim kitlem geniş. Videolarımın çünkü içerikleri farklı.
Aha.
Biri onu seviyor, biri diğerini seviyor. Ama ortak bir paydada buluşuyoruz bir şekilde.
Ha. Evet, anlıyorum.
Ama seni hepsi seviyor.
Valla bana ne soruyorlarsa ben cevaplandırıyorum bak samimiyetle ona göre.
Ne soruyorlar ki?
Bazen bir şeyler diyorlar mesela hemen yanıt veriyorum işte ben.
İyi, güzel. Aşı olmaya gidiyorum ben. Şehir efsaneleri var ya, işte aşı oluyorum, öyle ateşim çıktı, yok kolum koptu bilmem ne. Yine iddia ediyorum, psikolojik.
Şimdi aşı olacağım. Hiçbir şeycik de olmayacak. Size göstereceğim.
İnşallah, inşallah Allah'ın izniyle.
Bir şeycik olmayacak.
Olmayacak tabii ama yine de Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle aşımızı olalım.
Tabii öyle.
Sen de aşı niye olmuyorsun acaba?
Olalım.
Bana Allah'ın izniyle aşı olduruyor.
Ben mi?
Evet.
Ben şimdi 3. 4. fazın denenmesinin neticesini bekliyorum. Tabii ki aşıya karşı olmamakla beraber çok da denenmiş bir şey değil bu. Özellikle bizim yaş gruplarımız için. Ben onların neticesini bekleyeceğim. Bir de ayrıyeten benim çok fazla sizler gibi temasım aşırı derecede yok.
Ama bu öyle bir şey değil. Bir anda ya kapı verirsen?
Geri dönüşü yok da bağışıklığım güçlü. Ona da kabul etmek lazım yani.
Onu kabul etmiyoruz çünkü bilmediğin bir süreç bu. Sen şimdi ne yaptıracaksın hastanede?
Ha, benim senelik kontrolüm var da tiroid hormonlarımla ilgili.
Hadi bakalım. Burhaniye'ye bunun için geldik yani. Belde belde geziyoruz.
Şey diyor ki
<laughs> İnsanlar deniz için belde belde gezer. Biz hastane için belde belde geziyoruz.
kontrolümüz var, aşımız var, doğaldır. Bu da kendimize bir yatırım yani gene de.
Hiç. Daha ne olsun?
Tabii.
Vallahi hiç İstanbul'da böyle değildi. İnanılmaz kalabalık. Şu an Covid olabilirsin. Ve sonunda arkadaşlar aşı oldum. İçerisi inanılmaz. Gerçekten küçük yer ve büyük yer arasında muazzam fark var. Ya da büyük yer demeyelim, özel hastane arasında diyelim. İlk aşıyı Amerikan hastanesinde olmuştum. Bekletiyorlar, şurada ağırlayalım diyorlar, özel odalar bilmem ne. Burada da Altınoluk'ta bulamadım, Burhaniye'ye geldim. İçerisi sürekli bir kavga halinde. Beni aldın, beni almadın. 11'den beri bekliyorum, 2 saat geçti falan. Muhtemelen bir karışıklık olmuş ama her zaman gibi şeyler var yani. İşte orada ne diyelim, kavga çıkarmak <laughs> isteyen insan, onlar da haklı. Yani kadın 2 saattir bekliyorsa ben de olay çıkartırım ama neyse. Şimdi olduk aşımızı. Tabii bu arada şuna eminim, insan orada Covid kapabilir. Böyle kalabalık çektim zaten. Hep diyorlar ya, bu büyük büyük de konuşuyorum gerçi, Allah korusun. İşte aşı olduktan sonra ateşim oldu, yattım, bütün gün kalkamadım falan. Ben buna inanmıyorum. Bunun biraz psikolojik olduğunu düşünüyorum. Benim biraz alerjik bir bünyem var. Ona rağmen bakalım biz neler bekleyecek. Bir yarım saat oturayım. Tabii ki hemen gitmeyeceğim. Bir oturup görelim bakalım. Oturacak bir yer yok. Allah'a şurada yerlerde oturuyoruz. <laughs> Hiç bak, arkadaşım söyledi, suya girilmeyecekmiş. Doğru, ilk aşıda uyarmışlardı.
Ben dünden beri söyleyeceğim, dilimin ucu.
Şey yapan uyarısını da yapmalı. İlk hastane ile ikincisinin arasındaki fark bu. O hepsini uyarmıştı. Bu bastı geçti. Git dedi bana direkt. Olmaz. Ben bilmiyor olabilirdim. Bilmiyordum da. Denize de gidebilirdim ya.
Doktor olarak uyaracaksın. Son durum bildiriyorum. Eve geldim. Yorgun değilim. Ateşim yok. <laughs> Kırgınlığım yok. O yüzden aşınızı yaptırın arkadaşlar. İkinci doz da böylelikle bitti. Hemen şunları söyleyecek olabilirsiniz. Sen yarın gör. İlk dozda da bunlar denmişti. Boş verin. Sonucuna bakın. Küçük Yerde Sağlık Hizmetleri adlı videom ve çektiklerim bugün gerçekten hani sıra sıra işte önce sağlık ocağına gittim. Tahlil yaptıramadım. Sonra özel bir yere gittim. Koskoca bölüm yok. Sonra başka bir özel yere gideyim dedim. Gerçekten doğru düzgün hastane yok. Üçüncü bir özel üniversite yok zaten. Devlete gitmek çok isteyemedim. Ama devlette aşı olayım dedim. Orada da gördüğünüz bağırış çağrışları umarım olan aşı doğru korunarak yapılmıştır. Böyle bir video oldu. Başka videoda görüşeceğiz. Abone olmayı unutmayın, takip etmeyi unutmayın. Katıla basıp beni desteklemeyi asla unutmayın. Görüşürüz.